Sure 44. Duman, El-Duhan. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Ha, Mim. Ve bu aydınlatıcı kutsal yazı. Onu bereketli bir gecede indirdik. Çünkü biz uyarmalıyız. Onda, kutsal yazıda her bilgelik meselesi açıklığa kavuşturulur. Katımızdan önceden belirlenmiş bir emirdir ki biz elçiler göndeririz. Bu Rabbinden bir rahmettir. O işitendir, her şeyi bilendir. Göklerin ve yerin ve de aralarındaki her şeyin Rabbi. Keşke kesinliğe erişebilseydiniz. Onun yanında başka bir tanrı yoktur. Hayatı ve ölümü O kontrol eder. Sizin de Rabbiniz, atalarınızın da Rabbi. Doğrusu onlar şüphe doludurlar, pervasızdırlar. Duman, büyük bir kehanet. O halde göğün esaslı bir duman getireceği günü bekle. İnsanları saracaktır. Bu acı veren bir azaptır. Rabbimiz, bu azabı bizim için dindir. Biz imanlılarız. Tanrı'nın antlaşma elçisi. Artık iş işten geçti ya, hatırlarlar. Onlara aydınlatıcı bir elçi gelmişti. Ancak iyi eğitimli fakat deli diyerek ondan yüz çevirdiler. Biz bir süreliğine azabı dindireceğiz. Siz çok geçmeden eski halinize döneceksiniz. Büyük vuruşu vuracağımız gün intikam alacağız. Onlardan önce Firavun'un halkını test ettik. Onlara şerefli bir elçi gitti. Şöyle ilan ediyordu: Tanrı'nın kulları, beni dinleyin. Ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Ve Tanrı'ya karşı haddi aşmayın. Ben size güçlü kanıtlar getiriyorum. Eğer bana karşı koyarsanız ben Rabbime ve Rabbinize sığınıyorum. Eğer iman etmeyi istemiyorsanız o halde sadece beni yalnız bırakın. Ardından Rabbine yalvardı. Bunlar kötü insanlar. Tanrı dedi ki, kullarımla birlikte geceleyin yola çıkın. Sizin peşinize düşülecek. Denizi hızlıca geçin. Onların orduları boğulacaktır. Böylece onlar arkalarında birçok bahçeler ve pınarlar bıraktılar. Ekinler ve lüks bir hayat. Sefa sürdükleri nimetler. Tüm bunların başka insanlar tarafından miras alınmasını sağladık. Ne gök ağladı onlara ne de yer ve onlara mühlet de verilmedi. Bu esnada İsrailoğullarını o küçük düşürücü zulümden kurtardık. Firavundan, o bir tirandı. Onları tüm insanlar arasından bilerek seçtik. Onlara büyük bir test içeren o kadar çok kanıt gösterdik ki.
Aynı sonuçları bekleyin. Şimdiki nesiller diyorlar ki, biz sadece ilk ölümü ölürüz, asla diriltilmeyeceğiz. Eğer doğru sözlüyseniz atalarımızı geri getirin. Onlar Tubba halkından ve onlardan öncekilerden daha mı iyiler? Biz onları suçlarından ötürü yok ettik. Biz gökleri ve yeri ve de aralarındaki her şeyi sırf oyun olsun diye yaratmadık. Onları belirli bir amaç için yarattık. Fakat onların çoğu bilmez. Karar günü onların hepsini beklemektedir. O, hiçbir dostun kendi dostuna hiçbir şekilde yardım edemeyeceği gündür. Kimseye yardım edilemez. Ancak Tanrı'dan rahmete erişenler müstesna. O kudretlidir, en merhametli olandır. İnkarcılar. Elbette zakkum ağacı günahkar olana yiyecek sağlayacak. Alkali çözelti gibi midelerde kaynayacak. Cehennem içeceklerinin kaynaması gibi. Tutun onu ve cehennemin ortasına atın. Sonra başının üstüne infernonun azabını boşaltın. Bunu tat. Sen çok güçlü, çok şerefliydin ya. Bu şüphe edip durduğunuz şeydir. Doğrular. Doğrular güvenli bir makamda olacaklardır. Bahçelerin ve pınarların keyfini çıkararak, kadife ve atlas kumaş giyerek, birbirlerine yakın şekilde. Onlara harika eşler bahşederiz. Orada her tür meyvenin tadını çıkarırlar, mükemmel bir esenlik içinde. Doğrular gerçekte ölmezler. Orada ilk ölümün ötesinde ölüm tatmazlar ve O onları cehennem azabından korumuştur. İşte böyledir Rabbinden gelen nimet. İşte böyledir büyük zafer. Dikkate alsınlar diye onu senin dilinde bu şekilde açıklığa kavuşturduk. Öyleyse bekle. Onlar da beklemek zorunda kalacaklardır.